kuzuların analarıyla buluştuğu an. Hey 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 hey. Hey, hey! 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 Maşallah be! Maşallah! Maşallah! Bursa Mustafa Kemal Paşa, Çeltikçi Mahallesi, Fahrettin Ağa'nın çiftliğindeyiz bugün. İsmail'e güzel gütmüş koyunu maşallah. Nasılsın İsmail Bey? İyi Kırkımcınızdan memnun musunuz? Memnunum. Ben de senden memnunum Allah razı olsun. Koyuna bakmışsın. Koyunu erken kuzlatmışsın. Hepsi doğal. Evet Fahrettin abi senin de görüşlerini alalım bakalım. Nasıl kırkımcından memnun musun? Süper süper on numara. Ben de senden hmm. memnunum Allah razı evet, olsun. senden de var olsun. Allah eline koluna sağlık versin. Amin. Ne muradın varsa versin. Sağ ol Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun. Evet Fahrettin abimiz bu işte ben varım diyor. İşte orijinal hepsi kendinden gelme. Ne sünger ne renkli kulak arkası hepsi. ey maşallah sayıyı doldurmuş kuzuyla. Gayet güzel hepsi sağlıklı. Bugün 80 koyun 150 kuzu diyor Fahrettin abimiz. Evet. Var mı? Siz... Var mı üstüne? Var mı çeltikçi Var mı? Ey maşallah be. Ey maşallah be. Yaşa sen Fahrettin abi <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi de aynı anda gibi kuzulamış. 80 koyun 150 kuzu Maşallah Allah nazardan saklasın Hepsi de birbirinden güzel Evet arkadaşlar Beni takipte kalıyorsunuz Koyun keçi platform olarak Her yeri kuzu her yeri Pamuk tarlası maşallah be Hey maşallah Evet arkadaşlar Bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.